Efendim Kadir Bey.
Ha neredesiniz?
Ee, biraz sonra otobandan çıkmış olacağız.
Ha iyi.
Geliyorlar mı?
Şimdi çıkar çıkmaz aşağı inen yoldan sağdan üçüncü sokağa sapacaksınız.
Ben şu kapıyı açayım.
Tamam tamam, ee, kağıt var elimde zaten benim, ee, buluruz. Ben de görünce hatırlarım.
Hadi bakalım bekliyoruz.
On dakika sonra görüşürüz o halde. Hoşçakalın. Çok hızlı gitmeyelim de kavşağı kaçırmayalım, olur mu?
Durdur arabayı, durdur.
Fatmagül ne oluyor?
Mustafa arkamızda. Mustafa!
Fatmagül! Fatmagül bekle beni!
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Kötü bir niyetim yok.
Niye beni takip ediyorsun?
Kaç kere söyledik sana yapma bunu diye. Hala tekrarlıyorsun.
Sana zarar vermek istemiyorum. Sadece güvende olduğunu bilmek istedim.
Ben seni etrafımda istemiyorum ama.
Ya sen bizi rahat bırak artık.
Ne oluyor kardeşim?
Yok tamam. Yok bir şey, yok yok. Yok hadi. Geliyoruz birazdan.
Sizi rahatsız etmek değil niyetim. Gerçekten dediğim gibi kendi içim rahat etsin diye.
Mustafa on yedi günde hiçbir şey değişmedi. Duruşmada lehime ifade verdin diye de hiçbir şey değişmedi. Sana minnet duymamı falan bekleme. Sen zaten yapılması gerekeni yaptın.
Yaşaranlardan tamamıyla ayrıldım. Ben de onların düşmanıyım artık.
Alkış mı bekliyorsun?
Yalnız kaldınız. O pislikler harekete geçmek için ortalığın sakinleşmesini bekliyorlardır.
Bizim peşimizde dolaşacağına onlara engel ol o zaman.
Ben de o yüzden Fatmagül'den gözümü ayırmak istemiyorum.
Onlardan ayırmayacaksın sen gözünü.
Hayır hayır, senin hiç böyle bir sorumluluğun yok. Ben senden hiçbir şey istemiyorum Mustafa. Bugüne kadar başımın çaresine baktım, bundan sonra da bakacağım. Bakacağız.
Bakacağız. Sana ihtiyacımız yok bizim. Hadi.
Bak son kez söylüyorum. Lütfen arkamdan çekil.
Tamam.
Beni takip etme.
Peki. Zaten avukatın yanına taşınmanıza sevindim. Bir nebze olsun içim rahatladı.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Fatmagül'ü gözümden ayırmıyorum, söyledim size.
Bana bak. Sen böyle davranmaya devam edersen seni polise şikayet edeceğim.
Tamam, huzursuz olmayın benden. Size hiçbir zarar gelmeyecek. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Yine de bir şeye ihtiyacın olursa denize düşen yılana sarılır misali olur ya. Senin için canımı vermeye hazırım Fatmagül.
Senden hiçbir şey istemiyorum Mustafa. İstemeyeceğim.
Hadi yürü gidelim.
Önce o hareket etsin. Hadi bin arabana.
Fatmagül, Kerim'e inandığın için inşallah pişman olmazsın. Kararı kesinleşince sen de ümidini keseceksin ondan.
Mustafa git buradan.
Aramanı bekleyeceğim.
Defol git! Terbiyesiz! Ahlaksız yürü git! Mahkemede iki çift laf ettin diye adam mı oluyorsun? Bunun da öbürlerinden hiçbir farkı yok. Kaşıkla verdi sapıyla çıkaracak. Yürü git! Vallahi Kerim huzursuz olmakta haklı.